Rabbimiz Bakara suresinde buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, lakin siz bilmezsiniz. Biz de bu inancın sahipleri olarak burada İnönü Şehitliği'nde şehitlerimizin bizimle beraber olduğuna yürekten inanıyoruz. Ee, İnşallah bizlerle beraber e, kabirlerinde e, sevinçli olduklarını biz hissedebiliyoruz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben de yürekten inanıyorum ki bizim İnönülü çocuklarımız, gençlerimiz tamamen bu milli ve manevi değerlere bağlı olarak bu şuurlarla yetişecek. İnşallah ilerleyen yıllarda da bu şehitliğimize saygısını, vatanımıza saygısını, bağlılığını hiç yitirmeyecekler.
Bu kutsal mekanda duygu dolu anlar yaşıyoruz. Senelerce bizim istikbalimiz için burada şehit olan nice kahraman şehitlerimize bir Fatiha okuyalım. Onlara bir saygı yürüyüşümüzü yapalım. Onları bir şad edelim. Ruhları şad olsun inşallah. Bizim şehitlerimize sadece senenin bir gün değil, her gün ne kadar çok dua etsek de azdır. Rabbim bizlere onların şehadetine inşallah e, nasip eylesin. Bizlere onların şehadeti altında e, yürümeyi, doğru yürümeyi, onlardan almış olduğumuz bu bayrağı gençlere taşımaya, onlara devretmeyi nasip eylesin.
ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.